Deniz ve gökyüzünün eşsiz buluşma noktasında yer çekimine meydan okuyan flyboard, suyun gücünü ayaklarınızın altında hissederken adeta bir süper kahraman gibi havalanmanızı, su üzerinde nefes kesen akrobatik hareketler sergilemenizi sağlayan son yılların en büyüleyici spor dallarından biridir. Bir jet ski motoruna bağlı özel bir hortum ve ayaklara takılan bir platform aracılığıyla yüksek basınçlı suyun itme gücüyle birkaç metre yükselmek, akrobatik hareketler yapmak, hatta taklalar atmak mümkündür. Flyboard, Fransız mucit ve jet ski dünya şampiyonu Franky Zapata tarafından 2012 yılında geliştirilmiştir. Kısa sürede dünya genelinde büyük ilgi görmüş ve adrenalin tutkunlarının favori su sporlarından biri haline gelmiştir. Flyboard sadece bir eğlence aktivitesi değil, aynı zamanda ulusal ve uluslararası arenada düzenlenen şampiyonalarla rekabetçi bir spor dalıdır. Sporcular yeteneklerini sergileyerek jüriden en yüksek puanı almak için mücadele ederler. Her bir performans güç, denge ve artistik yeteneğin büyüleyici bir gösterisine dönüşür. Türkiye Motosiklet Federasyonu bünyesinde organize edilen su sporları şampiyonalarında yer alan flyboard, su jeti ve motosörfle birlikte büyük ilgi görüyor.